Tekrar selamlar. Bu dersimizde Unity üzerinde nasıl basit objeler yaparız ve aynı zamanda Unity'nin de tanıtımını yapacağız bu videoda. Bunları öğreneceğiz. Şimdi mevzuya hani ufaktan gireceğiz ama bir kaba taslak bakalım Unity'de işler nasıl yürüyor. Şuradaki scene ekranından her şeyin başında oyunuzu tasarladığınız yer burası. Burası bir uzay gibi düşünün. Bomboş bir uzay. 3 boyutlu bir koordinasyon sistemidir. Yani bu koordinasyon sistemine hakim olmak birazcık zaman alacak. Fakat zamanla yaparsınız. Buna inanıyorum. Buradaki 4 butonlarımız, bir saniye. Mikrofon gibi. Ha. 4 butonla şu işe yarıyor. Bunun ile koordinasyon düzlemini geziyoruz ki bu gereksiz bir buton bence. Çünkü hani mouse'un tekerleğiyle ve sağ klikle zaten çoğu işimizi hallediyoruz. Bunda ise içerideki objeleri X, Y ve Z koordinatında hareket ettirmek. Şöyle uygulamalı olarak gösterirsek eğer, küpümüz var mesela. Küpümüzü X, Y ve Z koordinatlarını bu şekilde hareket ettiriyoruz. Bunun ile. Bunun ile cisimlere açılar veriyoruz. Sağa sola veyahut da öne yatırıyoruz. Her neyse işte. Bu bizim cisimlerimize açı vermemizi sağlıyor. Şu buton ise cismin hacmini büyütüp küçültüyor. Buradaki dört butonun olayı bu. Hiyerarşi kısmında ne dedik? Oyunun içerisine attığımız objelerin listelendiği bir şeydir. Yani ben buraya bir sürü atıyorum objeler atayım. Ne bileyim. İşte particle system koyalım, gemi, kamera koyalım vesaire. Bunların görüldüğü üzere buradan ulaşabiliyorsunuz. Yani oyununuzun içerisinde bulunan objelerin hepsi bu listede yer alıyor. Bunları kaldıralım şimdi. Geldik nereye? Project kısmına. Project kısmı şu şekilde. Oyununuzda kullanmak üzere depoladığınız, Unity'nin içerisinde depoladığınız dosyaların biriktiği yer project kısmıdır. Yani buraya siz bir klasör açıp mesela bu şekilde Java dosyalarını veyahut da ne bileyim modellerinizi bilmem ne falan filan burada listelersiniz. Daha sonra oyununuzun içerisine atarsınız. Attıklarınız da hiyerarşi kısmında listelenir. Burada biriktirdiğiniz şeyler oyunun içerisinde mevcut değildir. Hiyerarşi kısmında ne varsa oyunda o vardır. Inspector paneli ise şöyle yine tekrar gösterelim. Herhangi bir objeye oyununuzda dahil olan veya şuradaki de fark etmez. Dahil olan bir objeye tıkladığınızdaki özelliklerini gösteren sekmedir. Bu sekmede mesela eğer bu bir obje ise 3 boyutlu bir biçimde bunun X, Y, Z koordinatlarındaki pozisyonunu, açısını ve ölçüsünü bu şekilde mesela ölçüsünü buradan görüp ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda objelerin içerisinde gömülü olan JavaScript vesaire gibi kodları da buradan düzenleyebilirsiniz. Yani bu Inspector paneli yine kullanacağımız önemli panellerden bir tanesi. Genel olarak bu şekilde. Şuradaki game kısmı ise oyununuzun nasıl diyeyim başladığı zaman oyuncunun göreceği ekrandır. Şu an hiçbir şey görünmüyor çünkü oyunumun içerisinde bir kamera yok. Eğer buraya bir kamera eklersem Şunu birazcık hareket ettirelim. Küpü görecek şekilde. Oyun başladığında demek ki ne oluyormuş? Oyuncunun göreceği yer bu ekranmış. Şimdi başlatalım. Gördüğünüz üzere böyle bir ekran oldu. Bu en üstteki 3 butonun mevzusu ise şu. Şuradaki play butonuna tıkladığınızda oyununuz başlar. Yani oyun şu an başladı. Tabii hiçbir şey yok şu an oyunun içerisinde. Hani böyle kullanıcı mal mal bakar buna yani. Oyun bundan ibaret çünkü. Şuna tıkladığınızda ise bu oyuna pause dersiniz. Çeşitli denemelerinizi yaparsınız bilmem ne falan fişman. Ama buna pause'dan tekrar çıkıp burada o değiştirmeleri test edersiniz. Lakin şuradaki play butonuna bir daha basarsanız yapmış olduğunuz bütün değişiklikler gider. Ortadan kaybolur. Mesela örneklendirelim hemen. Oyunumu çalıştırdım. Test aşamasında şu an pause diyorum. Küpün burada boyutunu birazcık küçültüyorum. Tekrar pause diyorum. Gördüğünüz üzere küçüldü. Play'e tekrar tıkladığımda eski haline geliyor. Yani pause butonunu basılıyken yaptığınız değişikliklerin hiçbirisi kaydolmaz. O sebepten ötürü buna dikkat edin, emekleriniz boşa gitmesin. Yani pause'dan ve play'den çıkın, ondan sonra değişikliklerinizi yapın. Yani bunlar ufak ufak ara ara testler için kullanmış olan bir kolaylık. Unity tarafından bize sağlanan bir kolaylık. Şimdi basit obje yapmasını göstereceğim. Ufak tefek objeler. Unity'nin içerisinde belli başlı 3 boyutlu şekilde modellenmiş standart objeler mevcut. Bunlar oyun yapımcısının işini kolaylaştırmak için yapılmış şeyler. Mesela biz bir zemin oluşturmak istiyoruz. Tahta bir zemin oluşturmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Mesela burada yaratıcılığımızı konuşturuyoruz. Bir tane küp oluşturuyoruz. Bunu birazcık boyunu uzatıp enini de genişlettirip yüksekliğinizi azalttığınızda ise gördüğünüz gibi bir kat gibi bir şey oluşuyor burada. Bunun tahta olmasını istiyoruz. Tahta nasıl yapacağız peki bunu? Gördüğünüz üzere böyle renksiz gri bir şey bu. Tahta yapmak için de şöyle oluyor. İnternete giriyorsunuz. Hangi dokuyu atayacaksanız o dokunun ismini İngilizce yazıyorsunuz. Mesela biz tahta yapacağız. Wood dedik. Sonra da texture ekleyip burada görüldüğü üzere Google görsellerden arattırıyorsunuz. Texture demek doku demek en basit tabiriyle. Bir sürü çoğu şeyin texture'ı vardır. Mesela yerde yürüdüğünüz parkelerin, yine duvarın mesela betonun texture'ları olsun, yine metal texture'ı olsun, örme duvar texture'ları olsun. Bir sürü şeyin texture'ı vardır. Çim olsun yine tekrar aynı şekilde çiçek, toprak yol. Bunların hepsinin dokuları vardır internette. Bunları da bu şekilde bulabilirsiniz. Bulduktan sonra beğendiğiniz texture'ları indiriyorsunuz. Unity JPEG formatını desteklediği için JPG yani PNG falan filan destekliyor. Birçok şeyi destekliyor. Kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra bunu ve bunu mesela biz iki tane indirdik burada. Bunu alıp Unity'nin içerisindeki project kısmına atıyorsunuz.
Evet, texture'ların project kısmına geldi. Şimdi ben düzenliyorum, yani burası çok çok karman çorman bir şey olacak. O sebepten dolayı şuradan create folder deyip texture'ları depolamak için mesela bir tane dosya oluşturuyorum. Bu da bir kolaylık, hani bunu da gösterelim. Şunları şunun içerisine attığınızda görüldüğü üzere burada kolay bir biçimde Java'lar, texture'lar vesaire oluyor. Tahta yapacağız dedik. Şunu yapalım. Bunu sürükleyip buradan objenin üzerine ya da şuradaki objenin üzerine yaparsanız daha iyi olur. Bunu buradan sürükleyip objenin üzerine bıraktığınız anda görüldüğü üzere artık benim parke bir zeminim olmuş oluyor. Şimdi ben her defasında şey mi yapacağım? Yani bunu mesela 5 katlı bir sistem oluşturacağım. Ve bu her defasında böyle bir tane küpü böyle zemin haline getir, sonra tekrar bunu üzerine at falan yapacağım. Hayır. İki yolla yapabilirim. Birincisi buradaki küpe duplicate deyip bunu kopyaladıktan sonra pozisyonunu değiştirebilirim bu şekilde. 3 katlı bir şey oldu. İkincisi ise bunu mesela farklı yerlerde kullanacağım ben. Sürekli buradan duplicate yapıp amele gibi böyle oradan oraya oradan oraya taşımak istemiyorum. Kolay olsun istiyorum. Bunu benim bir obje haline, şuradaki hazır bir obje haline getirmem şart. Onu nasıl yapıyoruz? Prefab'la. Sağ tıkladıktan sonra buradan prefab diyorum. Küp şeklinde oldu değil mi? Ne diyelim? Tahta zemin olsun bu. Oyunun birçok yerine tahta zemin kullanacağım diyelim. Tahta zemini böyle hazır bir biçimde yapmak istiyorum. Buradaki küpü tahta zeminin üzerine bıraktığın zaman şurada da görüldüğü üzere artık 3 boyutlu bir biçimde bu zeminim hazır. Ben bunu istediğim yere bırakırım. İster buraya bırakırım, sonra buraya gelirim. Yani duplicate yapıp da bu şekilde amele gibi oradan oraya taşımaya gerek yok. Bunu hazır bir artık 3 boyutlu cisim haline getirdim. Her şeyiyle hazır. Ve istediğim yerde de kullanıyorum. Bu şekilde bunlar basit obje yapımı. Farklı burada Unity'nin bize vermiş olduğu ne var? Küp var. Mesela bu var bir de. Birazcık büyütürsek anlayacaksınız. Bu şekilde bir küre. Bu küreyi de yine aynı şekilde mesela üzerine top sürükle ya da şunu sürükleyelim ya. Bunu sürükledik diyelim. Görüldüğü üzere bu şekilde bir basit obje yapmış oldum. Bunlar bizim gerek zemin olsun gerek dekorasyon olsun birçok yerde işimize yarayacak şeyler. Başka neden bahsedelim? Buradaki materyalden bahsedelim. Materyal ne burada? Hemen prefab'ın altındaki. Buradaki materyaller de yine benim doku dosyası. Materyalin en basit tanımı budur. Doku dosyalarıdır. Mesela bu zeminden yaptık ama bunu mesela farklı zeminler olsun istiyorum. Şunları bir temizleyelim bu arada.
Mesela şu zeminlerin her birinin farklı olmasını istiyorum, değil mi? Ben ne yapacağım böyle 40 saat böyle şunu bulup falan böyle sürüklemektense hani ya da buradan yani uğraşmaktansa burada hazır bir doku dosyası oluşturmak ve bunu birçok yerde kullanmak istiyorum. Bunda ne yapıyorum? Materyali tıkladıktan sonra şu tahtayı bunun üzerine atıyorum ve artık tamam, bu benim bir doku dosyam oldu. Bunu görüldüğü üzere burada şunu sürükleyelim. Bu şekilde hani daha atmadan görebiliyorum ne olup olmadığını. Bununla bu şekilde bir avantajı var. Ama resim şunda böyle bir durum yok. Yani atana kadar hiçbir şey gözükmüyor. Materyal tak tak direkt ne olduğunu gösteriyor. Materyallerimizi yani bu texture dosyalarını böyle JPEG formatında direkt bunun üzerine sürüklemektense materyal formuna getirip öyle test etmek daha pratiktir her zaman için. Başka objelerimiz neler var? Kapsül denilen bir obje var. Bu şekilde. Bir kapsül. Şunları silelim. Aynı şekilde böyle bir kapsül var. Cismin etrafına dönmek için mesela cismin üzerine tıkladıktan sonra sağ klikle falan dönüyorsunuz. Bunları zaten kullana kullana anlayacaksınız. Ve bu şekilde objelerle basit basit dekor malzemeleri yapabilirsiniz. Örneğin bir ev yapacağız atıyorum. Şunu silelim. Şunu da silelim. Şunu da sildik. Ev yapacağız. Sallıyorum. Çok basit bir şey. Duplicate diyorum hemen. İçinde aynı şekilde kopyalandı bu. Bunu çekiyorum. Daha sonra şöyle yapıyorum. Şu ikisini seçiyorum. Duplicate diyorum. İkisinin içerisinde kopyalandı. Çektim mi? Çektim. Tamam. Şunu tekrar duplicate diyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Bu şekilde 4 tane kolon oluşturdum. Şurada hazır bir biçimde ben ne prefabımı oluşturmuştum değil mi? Tahta zemin. Tak. Bunu da buraya getirdim mi abiciğim? Getirdikten sonra birazcık da genişletiyorum. Şöyle olsun daha klas durdu ya. Yine burada aynı şekilde kopyala deyip buradan böyle bir zemin oluşturdum mesela, basit. Yani çok basit yöntemlerle bakın bir dekorasyon yaptık burada. Zemin hazırladık. Artık buna helikopter pisti mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Ama oluyor. Bunlar işte Unity'nin esas temel kurallarından bir tanesi. Bunlarla başlıyoruz. Evet, bir sonraki derste görüşürüz.